Kafa karıştı.
Hı?
Kafa karıştı.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, cumartesi gününün güneşli, sıcak bir köy gününden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Hemen sizlere bunlardan bahsedeyim. Bugün köye geldik, eve geldik, yemeğimizi yedik. Ondan sonra hemen bir ilçeye gitme durumum vardı. İlçeye gittim. Nerede?
Karakolu vardı şeyde.
Nerede?
Kasanın yanında.
<laughs> Kusura bakmayın, dedem malzeme istedi. Bir ilçeye gitme durumum vardı. <clears throat> Bugün tarla kenarlarındaki ağaçlar vardı. O ağaçlar tarlaya zarar veriyormuş galiba. Hani fazlalıklarını alacakmışız. <clears throat> Onun için şimdi tarlaya gideceğiz. Evet, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Bu da çok uzun. Geliyor bak, geliyor bak. Oo, baltanın sapını. Baltanın sapını para kopardı.
Bu yana. Topla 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 topla.
Bugün sabah biz köye geldik ama video çekmeye fırsatımız olmadı diyeyim sizlere. Kameram yanımda getirmeyi unutmuşum. Koydum zannettim, koymamışım. <clears throat> Bir daha bu şekilde olunca tarlamızın kenarında, yani bugün ne yaptık sizlere ondan bahsedeyim. Şu an saat 3-4 civarı, öyle söyleyeyim. Tabi sabahtan beri köydeyim ama kameram yanımda olmadığı için bunları videoya çekemedim. <clears throat> Bugün biz sabahtan bu saate kadar ne yaptık? Tarlamızın kenarında tarlamıza engel olan ağaçlarımız vardı. Bugün onları kestik. Dediğim gibi kameram yanımda olmadığı için bunların görüntüsünü alamadım ama telefonla kısa kısa böyle kısa videolar çektim sizler için. Bugün sizlere, hatta şimdi siz onları bir izleyin. Ondan sonra geldikten sonra ne yaptığımızı anlatayım sizlere.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu izlediniz. Dediğim gibi bugün ağaç kestik işte. Onları traktörle götürdük. Şimdi ne yapıyorum derseniz de şimdi de tarlaya geldim. İneklerimiz burada, sizlere hemen şu şekilde göstereyim. Görüyor musunuz? Kamerada görünüyor, evet. İneklerimiz şuradalar. Şimdi onların başına geldim öyle. Çantam var yanımda. Kameram geldi. Drone'um falan da yanımda. Hem öyle hayvanların başında durayım dedim. Çobanlık yapalım dedim. Hem de sizlere havadan drone'la görüntü alayım. Öyle. Hani bugün de böyle olsun dedim yani. Sabah çalıştık. Şimdi de akşam sessiz sakin hayvanların başında biraz kafa dinliyorum diyebilirim sizlere. Evet. Şimdi ne yapalım? Vallahi hayvanların başındayken de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi oturuyorum burada. İnekler orada. Onlar da otlanıyor. Zaman geçirmek için drone'u uçuracağım şimdi. Biraz havadan sizlere köyümüzle alakalı görüntüler alayım. Onları göstereyim. Öyle bugün çobanız yani. Hadi bakalım şimdi drone görüntülerini izlemeye geçin. Evet arkadaşlar, drone'u kaldırdım şu şekilde. Hadi şimdi sizleri drone'la görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, drone görüntülerini izlemişsinizdir. Ben de şöyle kalktım. Oturduğum yer biraz gölgeydi. Üşüdüm biraz. İneklerimizin yanına geldim sizlere göstermek için. Onlar da burada. Sarı kız, az seveyim seni. Gel, niye korkuyorsun? Sizlere şöyle de bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Sanırsam bugün ayın kaçı? Telefonum nerede? Çantada kaldı. Tam ayın kaçı olduğunu bilmiyorum da bir hafta sonra, önümüz hafta Samsun'da, ben Samsun'da yaşıyorum, ilçede. Samsun'da tarım fuarı var. Yani ben tarım fuarlarını seviyorum. Yani gitmek güzel oluyor. Orada tarım aletleri, büyük traktörler. Yani bizim işimiz için yapılan bir fuar diyeyim sizlere. Bir dahaki hafta sonu, önümüz hafta sonu yani bu fuar var. Oraya gitmeyi düşünüyoruz inşallah. Allah'tan bir şey olmazsa. Oraya gideceğiz. Sizlere de oradan görüntüler almaya çalışacağım. Bu şekilde bir hafta sonra tarım fuarındayız. Gelmek isteyenler olursa herkesi bekliyoruz oraya. Bu işleri yapmaktan hiç utanmanıza şeye gerek yok arkadaşlar. Herkese, bütün iş adamlarının şeylerinin olduğu gibi, dediğim gibi burada çobana da ihtiyaç var, şeye de ihtiyaç var. Bir de şöyle düşünebilirsiniz. Çoban olmasa insanlar süt ihtiyacını nereden karşılayacak, et ihtiyacını nereden karşılayacak, peynir nasıl yapılacak? Yani her şey birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Kimse kötü iş yapmıyor. Sen olmazsan o iş olmaz ya da o insan olmazsa senin işin olmaz. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani kimse yaptığı işten utanmasın, çekinmesin arkadaşlar. Kimse kötü bir şey yapmıyor. Herkes ekmeğinin peşinde. Yani sevdiğiniz işi yapın. Çobanlığı seviyorsanız çoban olun. Şoförlüğü seviyorsanız şoför olun. Yani herkes sevdiği işi yapsın. Ve emin olun herkes sevdiği işi yapsa zaten her şey daha çok güzel olur diye düşünüyorum ben. Yani bir insan mesela kendimden örnek vereyim. Ben köy hayatını seviyorsam ben köyde yaşamam lazım. Ben gidip başkasının işinde ya da sevmediğim bir işte mecbur kalıyorsam bu işi yapmaya, yani bu iş ne kadar olursa olsun arkadaşlar verimli olmuyor. Yani ne kadar elinizden gelirse. Mesela sabah işe giderken gidesiniz olmuyor. Gitmek istemiyorsunuz ya da gidiyorsunuz çalışasınız gelmiyor. Herkes sevdiği işi yaparsa tabii imkanlar da önemli. İmkanı, ben şu işi seviyorum ama yapamıyorum. Niye yapamıyorsun? İşte imkanlar yok. Ne bileyim yani o konularda, siyasi konulara da girmek istemiyorum. Ülkemiz de zaten o kadar çok sıkıntıda ki şu an. Yani Allah herkese kolaylık versin. Ama dediğim gibi imkanı olan, yapabilen sevdiği işi yapsın arkadaşlar. Ne çok konuştum ya. <laughs> Neyse bu şekilde arkadaşlar, herkes sevdiği işi yapsın. Yapabilen, imkanı olan yapsın diyeyim. Daha doğru öyle olsun. Şimdi hava yavaş yavaş kararıyor. Saat 5.30-6'ya doğru geliyor. Güneş yavaştan yavaştan batıyor. Yarın tekrar köye geleceğiz. Dediğim gibi bugün çok talihsiz bir şekilde nasıl olduğunu ben de anlamadım. Aslında çantamı hazırlamıştım. Şu çantamda benim ekipmanlarım var. Drone olsun, kamera olsun, bataryalarım olsun. Kameramı şarja takmıştım. Almayı unutmuşum yanıma. Bugün dediğim gibi tarla kenarlarındaki ağaçlarımız vardı. Onları falan kestik. Onları traktörle eve götürdük işte. Yarın da onların parçalanması lazım. Biliyorsunuz her yerde aynı, yavaş yavaş eminim ki her yer, çoğu yerde aynıdır, belli yerler hariç. Havalar artık soğumaya başladı. Yavaş yavaş kış geliyor arkadaşlar. Kışa da hazırlık yapmamız lazım. Odunlarımızı hazırlıyoruz şimdi. Yani hazırlayacağız öyle söyleyeyim yarın. Yarın yine köydeyiz. Yine sizler için sevdiğim işi yapıyorum. Yarın hazırlık yapacağız kışa. Onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dedem evde. Ben de o zaten hayvanları almaya gelecek. Ben de ilçeye gitmem gerekiyor tekrar. Şimdi köydeyim. Sabah babamla beraberdik ama ben kameramı unuttuğum için sizlere biraz video çekeyim dedim. Bunun için babam gitti, ben buradayım. Ben de şimdi yavaştan yavaştan gideceğim. Şu an araba yok da ilçeye gidenler oluyor.
Yola ineceğim birazdan. İşte ondan sonra ilçeye gideceğim. Bu videoyu da yetiştirebilirsem sizlere, bugün cumartesi, bugün paylaşırım. Yetiştiremezsem en geç yarın sizlere paylaşmaya çalışırım. Vallahi bu şekilde arkadaşlar, hayvanlar burada. Bunlar da burada otluyorlar. Köyümüz güzel ya. Sessiz, sakin. Doğa, manzara, ne ararsan var. Ben köyde olmayı seviyorum. Şimdi hadi bakayım siz otlayın. Korkuyorsunuz değil mi benden? He? Ne oldu? Kamerayı merak etti. Hadi bakalım siz otlayın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hava kararmadan ilçe bize 6 kilometre. Ben de yavaş yavaş yola doğru çıkayım. Sonra eve giderim. Şimdi yavaştan yavaştan yola doğru çıkma vakti geldi. De şuradan geçmem lazım ya. Buraları. Burası bizim tarla arkadaşlar. Geçen de bu tellerimizi yenilemiştik. De nasıl geçeceğiz şimdi? Şuradan geçebilir miyim ki? Ya da zor. Şurayı bir geçeyim de. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Sizlere kameraman talihsizliği yanıma almamamdan dolayı şanssızlığım, <laughs> öyle söyleyeyim. Videoları akşam üstü ve sabah olanları birleştirip sizlere içerik çıkarmaya çalışacağım. Dediğim gibi yetiştirebilirsem bugün bunları paylaşırım. Bugünlük bizden bu kadar diyeyim. Yarın tekrar köye geleceğiz. Bundan sonraki videoyu zaten izlersiniz. Odunları getirdik kapının önüne. Onları keseceğiz, parçalayacağız. Kışa hazırlık yapacağız yani. Valla bizde şu an durumlar bu şekilde. Yavaştan yavaştan da videoyu bitirelim diyorum. Videolarımızı izliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sadece küçük bir problemimiz var. O da zamanla çözülür diye düşünüyorum. Bayağı izleyicimiz var. Yani videolarımız 1000, 2000, 3000, hatta şu anda 6000 izlenmiş bile bir videomuz var. Yani bizim için şu abone de bir kanal için bunlar gayet çok iyi izlenmeler. Sadece sizlerden tek ricam, izleyen arkadaşlardan rica ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani bu bizim için en büyük destekçiniz. Sizlerin desteğiyle, sizlerin ne kadar desteği bizlere çok olursa biz de inşallah elimizden geldiği kadar sizlere en iyi şekilde videolar çıkarmayı çalışıyoruz.
Bu şekilde yavaş videonun da sonuna gelelim. Bir türlü gelemedik sonuna. Sonuna sonuna dedim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.